Maalesef efendim görüntü veremeyeceğim. Çünkü cenazem olduğundan dolayı. Fakat tabii ki bu yorumu yapmak zorundayım. Bülent Ersoy ve Mustafa Keser'in programı ilk programda zannedersem biraz böyle iyi geçti diye düşünüyorum. İkinci programda Kibariye'nin katıldığından dolayı açıklamasını da kısaca özetleyeyim efendim. Kibariye kocasını çok seviyor. Çünkü Kibariye de roman, kocası da roman. Fakat Kibariye aldatıldığı için bundan dolayı bugün gitmiş olduğu kuaförde bir kaynak yaptırmış. Kaynağın parasını veremeyecek kadar da bir sanatçı değil. Yani kuaför şu şekilde demiş. İşte bana sponsor ol diye 3500 TL diyerekten ben şunu düşünüyorum Kibariye hakkında. Nasıl Bülent Ersoy Mustafa Keser'in ikinci programına katıldı, program yayından kaldırıldı. Zannedersem Kibariye gerçekten kocasını çok seviyor. Kocası Kibariye'yi aldattığı için Kibariye biraz psikolojikmen ruhiyeti bozulmuş diye düşünüyorum. Yoksa hani 3,5 milyar 3500 TL ödemeyecek bir şey değil. Orada da reklam peşinde, prim peşinde diye düşünüyorum. Yani burada kuaförün suçu yok. Yani evet. İkinci yayında da Bülent Ersoy ile Mustafa Keser'in yayınına katılmamış olsaydı belki program devam edecekti. İlk kim katıldı programa? Yıldız Tilbe. Yani ikinci olarak Kibariye'yi aldılar. Bence Kibariye yüzünden Bülent Ersoy, Mustafa Keser'in araları ve bozuldu ve program yayından kaldırıldı. Çünkü Kibariye gerçekten yani ben burada Roman, Kürt, Carçurt diye ayrım etmiyorum. Ama bir kere Kibariye sen de hanımefendi olmuş olsaydın senden küçük evladın yaşında olan bir çocukla evlenmezdin. Değil mi Kibariyeciğim? Ya olan programa oldu ve kuaförü suçluyor şu anda.
Ya. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Ben bugüne kadar zannediyordum ki ne, şunu da ekleme yapmak istiyorum efendim. Televizyon dizilerinde, programlarda, uluslararası olan TV programlarında travesti, translara Çağla Akalın'dan oynadığı, bak onun da günahını çok aldılar. Ben de aldım. Ben de yaptım Çağla hakkında bir video bu konuda. Dizide bir telefon olayı oluyor. Arabaya biniyor, cart curt işte vesaire. Ondan sonra Lubunyaları almıyorlar, oynatmıyor RTÜK, yasak koyuyor. Peki neden bugün Ayta Sözeri'yi gördüm bir dizide veya bir uluslararası kanalda? Demek ki RTÜK bize izin verdi. Hadi bakalım gelsin teklifler bizlere. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Bu acılı günümde bunları tabii ki konuşmak zorundayım. Yani dünden bugüne acılıyım. Yani.